Evet efendim, biz yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir karış karış gezmeye devam ediyoruz. Tabii devam ederken de sektöründe öncü firmaları siz değerli izleyenlerimizle buluşturuyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Bursa'nın Osmangazi ilçesinden sesleniyor olacağız sizlere. Özenle seçilmiş et ve tavukların olmuş olduğu bir mekandayız aslında. Yanında firma sahiplerimiz Eyüp Bey ve Sevnur Hanım bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmede hangi hizmetler sunuluyor? Hep beraber kendilerinden dinlemiş olalım diyoruz. Evet, Sevnur Hanım ve Eyüp Bey hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi yine birçok şeyden konuşacağız tabii et ve tavuk üzerine ve bu işletme üzerine ama öncesinde sormak istiyorum. Buradaki güzel bir girişimcilik fikri var aynı şekilde bir serüven anlamında. Nasıl başladı demek istiyorum.
Biz 2024 yılında kurulduk.
Hı hı.
Tamamen bayileşme üzerine kurulduk. Kendi markamızın patentini, etlerimizin marinasyon patentlerini, kullanılan sosların hepsinin marinasyon patentlerini aldık. Tüm reçeteler bize ait.
Hı hı.
Şu anda Bursa'da yaklaşık 4-5 şubemiz olmak üzere gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani görüştüğümüz kişiler var, dostlarımız var. Yerler bakılıyor. Büyüme amaçlı başladık. En kısa zamanda da yeni şubelerle hizmete başlayacağız inşallah.
Başlayacağız. Osman Gazi'de sınırlı kalmayacağız diyorsunuz.
Hayır, Osman Gazi, Yıldırım, Kemalpaşa, Bursa'nın tüm ilçelerine yayılmayı planlıyoruz şu an için.
Güzel. Gayet güzel. Şimdi yavaş yavaş ürünlerinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü güzel duruyorlar. İnce kıyım etleriniz, tavuklarınız özenle seçilmiş.
Evet.
Öncesinde ürün çeşitliliğimizden bahsedelim. Ondan sonra da etlere geçeceğiz.
Ürün çeşidimiz çok. Porsiyon anlamında İskender'i, beytisi, porsiyonu, pilav üstüsü gibi çok çeşidimiz var. Dürümlerde aynı şekilde et ve tavuk olmak üzere.
Evet.
Hamburger çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Çeşitlerimiz çok. Etlerimiz de dediğimiz gibi bize günlük olarak geliyor.
Hı hı.
Burada günlük olarak takılıyor, günlük olarak marinasyonları yapılıyor. Her şeyin bize donmuş ürün kullanmıyoruz kesinlikle. Yeni açılacak şubelerimiz için de aynısını planlıyoruz.
Hı hı.
Her şey taze taze takılıyor. Taze taze günlük geliyor ve günlük takılıyor etlerimiz hepsi.
Günlük geliyor. Eminim ki bir geri bildirim de oluyordur müşteri memnuniyeti kapsamında.
Muhakkak.
Ne tür yorumlarla karşılaşıyoruz? Biraz sizden dinlemiş olalım.
Müşterilerimiz bizi seviyorlar sağ olsunlar.
Hı hı.
Güzel geri bildirimler alıyoruz.
Güzel.
Özellikle soslarımız ve burada kullandığımız mayonez çeşitlerimiz bizim çok seviliyor.
Hı hı. Hı hı.
Genelde siparişlerimizde hep bol soslu, bol mayonezli olsun şeklinde olur bizim.
Biraz da porsiyonlardan bahsetmek istiyorum sizlerle. Büyük porsiyonlarınız gayet göze de,
Evet.
Evet.
kalbe de, mideye de hitap eden bir porsiyon görüyorum ben ama.
Yani Eyüp Bey bu konuda hassastır.
Hı hı.
Kendi doyamayacağı porsiyonunu <laughs> müşterisinin karşısına
Buraya koymaz.
Evet, gramajlarımız oldukça
çıkarmaz.
Ha, güzel, evet.
doyurucudur. Evet.
Gayet güzel. İzleyenlerime dönüyorum müsaadenizle. Evet efendim, biz bugün özenle seçilmiş tavuk ve et mekanındaydık. Sevnur Hanım ve Eyüp Bey bizlere eşlik etti. Seyirde kalın, hoşça kalın demek istiyorum.